Ne bileyim, bilmiyorum. Ee,
Sonuç itibariyle demin e, yarım kalan e, sözümü tamamlayayım isterseniz.
Kaldığımız yerden devam, evet.
E, Anadolu Efes'i iki platformda da e, ben e, lig, liglerin favorisi olarak görüyorum. Ama biraz önce de söylediğim gibi çok şey değişebilir, sakatlıklar olabilir, e, pek çok şey olabilir. E, tabii bunun üzerine bir defa e, bu sezon seyircili de oynanacak. O da
Bu sefer Erdem dondu.
e, önemli bir e, faktör. E,
Ve geldim.
Hoş geldin Batuhan abi.
o, hoş bulduk. <laughs> Artık ne kadar gitti, ne kadar geldi.
Evet, karabatak gibi oldum ben.
Vallahi öyle. Aynen öyle ya, bu internetle. Ee, şimdi aslında eğer sen yapmışsındır mutlaka da belki hani hazır değilsindir. Bu sene Fenerbahçe hakkında ne düşünüyorsun? Yani şöyle, yani hakikaten geçen sene hiçbir rekabet olmadı. Ee, ben yani rekabetin nasıl anlatayım? Artı değer yaratan bir şey olduğunu, ha, tabii ölümüne rekabet veya işte <laughs> kabile savaşlarından bahsetmiyorum. O yüzden yani bir sağlam bir Fenerbahçe'nin ne bileyim işte e, Euroleague'de de Final Four'u hedefleyen veya işte en az playoff'lara kalmayı hedefleyen bir Fenerbahçe'nin olmasını çok isterim. Yani ve Efes bugün buralara geldiyse de o Fenerbahçe ülkenin yarattığı, Obradovic'i şeyin yarattığı rekabet ortamıyla geldi. Tek başına kaldığı zaman nereye kadar bir gider bilmiyorum. Ne dersin Erdem? Var mı bu konuda bir yok?
E, bence çok doğru söyledin Önder abi. E, rekabet mutlaka ülke basketbolunu, e, kulüp takımlarını e, mutlaka bir yerlere e, çeker. İyi gerçekten <laughs> bir saniye yayınımız, bir konuğumuz geldi.
Evet. Ay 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 ay.
Evet, uykudan uykudan uyandı.
Köpek sesinden mi bir takım sesler geliyordu?
Ee, bir dakika, sen yatsana kızım. Ara verelim, <laughs> verebilir miyiz burada?
<laughs> O, yani olabilir yani, olacak bunlar her zamanki şey.
Da.
Şey, seni mi istiyor şeye?
Şimdi kucağıma mı?
Melodiyle, melodiyle bir program yapalım o zaman, ne yapalım?
Ya yapalım. Heh. En güzeli.
Şimdi <laughs> değişik bir program olacak bu sefer. Pro- yeni sezon açılışı melodiyle.
Devam devam. Gayet
Evet.
Melodiyle olsun. Ee, şimdi Fenerbahçe için şunu söyleyeyim. Ee, geçen seneki e, ko- koç tercihini işte gerek yapmış olduğum programda e, gerek sizle konuşmalarımızda e, doğru bir seçim olmadığını, bana göre tabii doğru bir seçim olmadığını, e, bu doğru seçim olmamasını bana düşündüren şey de e, herhangi bir Avrupa'da bir kulüp takımını e, çalıştırmamış olmasıydı en önemli e, sebebi. E, bu yüzden de fikrimi belirtmiştim belirli yerlerde. Şimdi bu seneki e, o Fenerbahçe organizasyonu e, bana şunu hissettiriyor. E, nasıl diyeyim? Fenerbahçe geçen sil baştan yapıyor gibi. Yani neredeyse sil baştan. E, bana göre bu da esasında bir hamledir, iyi bir hamledir bence. Çünkü yolunda gitmeyen şeyleri, e, durumları görüp ona göre e, önlem almak, ona göre kararlar almak ve değişikliklere, yeniliklere gitmek de e, bence bir e, yönetim başarısıdır. Tabii bunun tam tersi de bir başarısızlıktır. İyi giden, iyi gidecek bir şeyi, potansiyeli olan bir şeyi e, yanlış yorumlayıp ısrar etmek de e, yanlışlık olabilir. Ama hani sonuçta e, Fenerbahçe e, yani bazı insanlara göre geçen seneki Euroleague'i kastedeceğim. Euroleague playoff'larını C S K'ya elendikleri e, dönemi. Orada işte Covid vakaları, takımdaki işte bazı sıkıntılar, koçun Covid olması vesaire gibi e, görüyor bir kesim. E, ama ben bütün sezonun başından beri hani bazı şeylerin yolunda gitmediğini, Fenerbahçe'de bazı sıkıntıların olduğunu sezonun başından itibaren söylemiştim. Hani benim e, bunu söyleme sebebim Fenerbahçe'nin e, Final Four'a kalamaması veya işte şampiyonluk yolunda Basketbol Süper Ligi'nde final serisinde hiçbir varlık, en küçük bir varlık gösterememiş olmaları değildi. Sezonun başından beri bir yanlışlık olduğunu kendi penceremden e, düşünüyordum. Dolayısıyla e, bu sil baştan da tabii ki e, belli riskler e, içeriyor. Baktığımız zaman e, üçüncü arka arkaya Sırp koçla çalışacak e, Fenerbahçe. O bakımdan da yani bir Sırp hegemonyası e, oluşmuş gibi gözüküyor Fenerbahçe'de. Ama e, Djordjevic, siz de oyunculuk zamanını mutlaka bilir, biliyorsunuzdur. E, benim idolüm olan iki üç tane oyuncudan biriydi bir defa. Yani müthiş bir müthiş bir oyuncuydu. Yani hakikaten bence yani Avrupa'nın gelmiş geçmiş en iyi dört beş oyuncusundan bana göre birisidir.
Yani zehir gibi akıllı bir oyuncuydu bir defa yeteneklerinin dışında. E, ikincisi de beni en çok etkileyen e, Djordjevic'in özelliklerinden biri, o da müthiş bir hırs. Yani müthiş bir winner oyuncu olmasıydı. Yani e, bin dokuz yüz doksan bir e, Final Four olabilir. Abdi İpekçi'de Djordjevic'in son saniyede attığı üçlük.
doksan üç. doksan üç. Oradaydım.
Evet, ben de oradaydım.
Ah, doksan üç.
E, bir defa o kariyerini zaten o basketi atarak e, başlatmıştı diyebiliriz ama hayatı boyunca o şutlardan çok attı. Şimdi bu oyunculuk tarafından gelen bu winner özellikleri, oradan getiren tecrübe, oyun zekası, e, antrenörlük kariyerine ne kadar yansıdı, yansımadı. E, bu sene hep beraber daha iyi analiz edeceğiz. E, ama ben tabii Djordjevic'in koçluk analizlerini önceki sezonlarında, hatta Sırp milli takımında da e, yapmıştım. Belirli düşüncelerim, e, onunla ilgili koç olarak, koç gözüyle bazı düşüncelerim var. E, bulunduğu hiçbir takımda, Bayern Münih dahil, e, Bologna takımı dahil, hatta bana göre Sırp takımı dahil, Sırp, Sırbistan milli takımı dahil, e, teknik açıdan ve alınan sonuçlar açısından, yani hem maç maç hem de sezon veya işte dönem sonuçlarına bakarsanız e, Djordjevic başarısız sayılmaz. Hatta işte geçen sene Bologna takımını uzun yıllar sonrasında e, İtalya şampiyonu yaptı. E, o önemli bir başarı ama soru işareti neden daha önceki kulüplerinde veya işte milli takımda tercih edilmedi, görevine e, son verildi veya işte yollar ayrıldı vesaire. E, bunu da esasında bu sene hep birlikte yakından e, göreceğiz. Hani böyle bir sebep, hani bunlar kaza mıydı ondan sonra veya işte profesyonel hayatın e, bazı sonuçları mıydı, yoksa işte Djordjevic'in e, basketbolunun dışında çevreyle iletişimi, kulübüyle iletişimi, yöneticileriyle iletişimi, oyuncularla iletişimi, buralarda da bazı problemler var mı yok mu diye bence bu sene hep beraber yakından göreceğiz. Ama koçluk için Fenerbahçe'nin şu anda yapabileceği e, sonuçta bu bakış açısıyla yaklaştığımda Djordjevic e, bence iyi bir isim Fenerbahçe için. Çok sonuçta aç bir koç, e, başarıyı isteyen bir koç, kendisini ispat etmek isteyen bir koç. E, Fenerbahçe gibi çok büyük bir camiada, hele işte pandemi sonrası işte seyircinin de dönmesiyle e, e, yatırımın e, bence imza atabilir. E, ama sezonun başında iki tane maçlarını canlı izlemek e, izledim yani öyle bir şansım oldu. E, tabii hani bu sil baştan dedim yani çok kolay bir şey değil. E, yeni bir kulübe gelmek, ondan sonra işte yedi sekiz tane yeni oyuncuyla buradaki rol dağılımları, e, oyuncu seçimleri vesaire, gidecekleri çok yol var. Fenerbahçe'nin gideceği çok yol var. E, fakat bence Fenerbahçe için en büyük en büyük problem, kendi arkadaşlarımla da konuşuyorum. Fenerbahçe e, kulübünün, Fenerbahçe basketbol takımının bana göre en önemli eksikliği yine maalesef oyun kurucu pozisyonda olacak. Pierre Henry transfer edildi. Ee, geçen sezonu Baskonya'da çok çok iyi geçirdi. Buna bir diyecek bir sözüm yok. Daha önce de e, ben Eskişehir Basket'in asistan koçuyken Tofaş'ta oynadığı e, sene biz Tofaş'la playoff'ta mücadele etmiştik. Onun dışında normal sezon e, ve yaptığımız hazırlık maçları dahil altı yedi defa Tofaş'a karşı oynadık ve Pierre Henry'yi çok yakından tanıyorum. E, çok iyi bir oyuncu olmasının yanında e, ben de hep şey soru işaretidir. Yani e, gerçekten Pierre o sene final oynamışlardı. Bizi elemişti Tofaş. Fener'le final oynadıkları sezon. E, final baskısını büyük takımda oynama, hedefi büyük olan bir takımda e, oynayabilme özellikleri, kişisel özellikleri ne kadar yeterli? E, ben ondan emin değilim birincisi. İkincisi şutu eksik olan bir oyuncu. Geçen sene Lorenzo Brown'la ilgili söylediğim şeyleri e, aynılarını Pierre Henry için de e, düşünüyorum. Pierre Henry de e, iyi savunmacıdır ve açık saha oyuncusudur. Daha çok özellikle. Şutu olmadığı için ikili oyunlarda e, zaman zaman ondan çok e, risk alan takımları izledik Euroleague'de. E, sık, oyunun sıkıştığı, korakor geçtiği yerlerde oyun kurucunuzun e, çok net bir şutu olmaması size o seviyede, yani o seviye maçlarda e, gerçekten önemli handikaplar doğurabiliyor. Bunu <laughs> şu anda dejavu oldu yani Lorenzo Brown için de hemen hemen aynı şeyleri söylemiştim. E, şimdi onun bu özelliği çok iyi bir pasör de değildir. Evet, pas vermeyi iki maçta özellikle çıplak gözle izlediğim iki maçta e, evet Fenerbahçe'ye geldim ben şimdi etrafımdakileri biraz daha oynatmalıyım. E, biraz daha servis yapan oyun kurucu e, rolüne bürünmeliyim mi kafasında e, o şeyi değiştirdiğini, o düğmeyi tıklattığını hissettim ama e, yani kişi özel, oyuncu kişiliği özelliği Pierre Henry'nin çembere yaptığı güçlü ataklardır. Gerek tam sahada, açık sahada, gerek işte yarı sahada oynanan birebir esas özelliği odur. Şimdi e, bu noktada baktığımız zaman çok yaratıcı pasör, o pas, pas özelliği birinci sırada olan bir oyuncu değil. E, çok keskin şutör değil. Belki geçen sene EuroLeague'de dört tane beş tane dış şut soktuğu maçlar olmuştur. Ama bu benim için demek değil ki e, Bir Kevin Pangos gibi şutör veya ne bileyim işte Nando De Colo gibi veya işte Larkin gibi, Mike James gibi o tarz bir e, bitirici ikili oyun veya bitirici yarı saha set hücumu oyuncusu olmadığından yüzde yüz eminim. Geriye ne kaldı Fenerbahçe'de? Topu elinde tutup topa işte klasik tabirle topa yön veren, o ikili oyunlardan yara, hem kendi için yaratan hem takımı için yaratabilecek bir oyuncu kaldı, yine De Colo. E, çünkü neden sadece De Colo? Çünkü geriye kalan oyuncular Guduric, Shayok, e, Dyshawn Pierre, işte Türk oyuncular Şehmuz, İsmet, Melih, Metecan, bunların hiçbiri e, kendine pozisyon yaratabilecek özel, yani e, yani topu alıp topla beraber yaratabilecek veya ikili oynayıp rakibe zorluk yaratabilecek tarzı oyuncular değiller. He, bu oyuncuların da tabii ki çok değerli özellikleri var. E, Koç Djordjevic işte buradaki bu o kimya problemini aşabilirse, takımı oynatacağı basketbolu, ne bileyim başka bir basketbolu, e, özellikle De Colo'nun oyunda olmadığı zamanlarda e, başka bir basketbolu oynamayı be, oynatmayı becerebilirse, evet, Fenerbahçe'nin kadrosuna baktığınız zaman önemli oyuncular, önemli yeteneği olan oyuncular var. Mesela işte Marial Shayok benim çok beğendiğim bir oyuncuydu. Bursa'dan transfer edilen. Ama ne kadar iki numara Euroleague kısa oyuncu, onu da bu sene göreceğiz. Hem o öyle bir tecrübesi olmadığı için hem de benim kişisel olarak bildiğim bir diz problemi var Marial Shayok'un. O nüksedecek mi bu ağır tempoda, yoğun maç temposunda? O da onun için soru işareti. Yine kısa oyuncu aklıma gelenlerden Guduric uzun zamandır e, forma giymiyor. Hazırlık maçlarının hiçbirinde oynamadı. E, oynasa bile Guduric de yine De Colo tarzında veya biraz önce saydığım oyuncular tarzında bir kısa oyuncu değil. Dolayısıyla yani benim gözümde e, bir koç olarak Fenerbahçe'nin yaratıcı oyuncu eksikliği, yaratıcı kısa oyuncu eksikliği e, bas bas bağırıyor. E, ama bakalım bu konuda herhangi bir hamlesi olacak mı, olmayacak mı? E, Fenerbahçe'nin, Djordjevic'in, onu da hep birlikte göreceğiz. Şehmuz'dan çok şey beklediklerini biliyorum. Şehmuz'un e, bu bahsettiğim oyun kurucu, işte topa yön verme kısmında e, Djordjevic'in ondan çok ekstra şeyler beklediği ve e, karşılığında mutlaka alacağına inandığını biliyorum. Onu da göreceğiz. Umarım e, bir guard oyuncusu, efsane bir guard oyuncusu. Belki bizim ligimizde işte Pırlanta gibi Şehmuz'a e, yeni ufuklar açabilir. Onun basketbolunun çok gelişmesini sağlayabilir. Yani hem bizim basketbolumuz için hem Fenerbahçe'nin başarısı için uzun vadeli, yani sezon hedeflerine baktığımızda çok çok önemli bir e, hamle olacaktır. E, umarım öyle olur. Ama e, Dediğim gibi Fenerbahçe'nin kesinlikle şu anda, şu bugün de bak, bugün yani kadrosuna baktığım zaman en gözüme çarpan eksiklik bu olarak düşünüyorum. Ya şöyle söyleyeyim. E, ilk EuroLeague maçı işte birinde mi ikisinde mi Fenerbahçe oynuyor? De Colo sakatlandığı anda ondan sonraki, Allah korusun tabii. Ve ondan sonraki yani Fenerbahçe'nin maç sonunu kimle nasıl oynayacak, yani oyunu nasıl kuracağını filan inanın ya kestirmek çok kolay değil. Ama dediğim gibi umarım şey, Melih, e, oralarda umarım aşama kaydederler ve hani benim bu eksiklik olarak gördüğüm şeyi e, yani öyle olmadığını ispat ederler.
Peki bu arada N B A'den oyuncu olma durumu olabilir mi? Yani yoksa o pencere kapandı mı?
Ya mutlaka olabilir. Yine benim bildiğim benim bildiğim birkaç isim vardı N B A'de kontrat alamamış. E, onlar, onlar da gerçi geçen gün gördüm bir takımla anlaşmış. Birkaç isim vardı bir kulağıma gelen. E, ama tabii her şey biraz da ekonomik de. Ben buradan söylüyorum e, Fenerbahçe oyuncu almalı ama Fenerbahçe'nin oradaki bütçeleri, tasarrufu nedir? Hiç bilmeden böyle söylüyorum. E, yani ben teknik teknik anlamda bakarak söylüyorum. E, ya bir ya Efes'ten konuşurken, geçen sene de konuşurken bu artık her, bütün dünyanın, bütün Avrupa'nın bildiği bir gerçek. Yani inanılmaz bir e, guard rotasyonu var. E, hem geniş hem çok etkili oyuncular var Efes'te. Ama onun karşılığında Fenerbahçe'ye baktığınızda e, yani ben De Colo dışında maç sonunda ağırlık koyacak, maç sonunda çok ciddi önlem alınması gereken, çok ciddi, yani o seviyede önlem alınması gereken e, bir tane daha kısa oyuncu göremiyorum şu anda. Uzun oyunculara gelecek olursak da, evet, kısa oyunculardan bahsettik.
Evet, sezon içerisinde göreceğiz.
Uzun rotasyonu bana göre e, yeterli denebilecek durumda. Tabii Vesely önderliğinde. E, tekrar eski günlerini arayan ve bir çıkış arayan, EuroLeague'de e, değerli oyuncu olmak istediğini bildiğim Devin Booker'ın e, hazırlık maçlarındaki performansı benim hoşuma gitti. Her şeye rağmen. E, yani bazı kaybettikleri maçlara rağmen diyeyim. E, Polonara benim e, burada daha önce bahsetmiştim. E, Eskişehir basketteyken o İtalya'da hangi Reggina takımında oynuyordu sanırım. E, transfer etmek istediğimiz bir oyuncuydu. O zaman daha çok daha gençti. E, ama dediğim gibi Polonara olsun, Henry olsun geçen sene Baskonya'da yani beklentilerin daha az olan, olduğu bir takımda sivrilip Fenerbahçe'ye transfer oldular. Ee, orası da küçük bir soru işareti. Yani acaba Baskonya daha çok hedefleri olan e, bir kulüp olsaydı, artı Henry'nin durumunda e, Granger'ın sakatlığı orada eski Efes'li Granger'ın e, Sakatlığı da Henry'nin sürelerini de arttırdı, sorumluluğunu da arttırdı. Granger olsaydı belki Henry bu kadar sivrilmeyecekti. Ee, ya keza Polonara'nın sadece bir geçen sezonu böyle EuroLeague seviyesinde çok çok iyi oynadığını e, ben görüyorum. Dolayısıyla hani Fenerbahçe formasını ne kadar hak ettiklerini, ne kadar hak eder tarzda oyuncular olduklarını da hep birlikte izleyeceğiz. Potansiyel evet. Geçen sezon e, başarılı mı geçti? Evet. Ama şimdi Fenerbahçe forması e, biraz daha ağır bir forma. Camia biraz daha ağır bir camia. Dolayısıyla nasıl bir uyum olacak aralarında bu saydığım oyuncuların hep birlikte göreceğiz. Yani Shayok'tan bahsettik, Henry'den bahsettik. İşte Polonara'dan, e, Booker'dan bahsettik. Geriye kim kaldı? İşte geçen sezonu Fenerbahçe'de hiç kim, hiçbir oyuncunun, neredeyse hiçbir oyuncunun iyi geçirmediği gibi işte benim yine çok beğendiğim bir oyuncu Barthel geçen sezonun hayal kırıklıklarının başındaydı. Hazırlık maçlarında biraz daha iyi gördüm Barthel'i. Ben kalitesinden asla şüphe etmiyorum onun. Ee, yanlış hatırlamıyorsam ki yanlış hatırlamıyorum. Barthel Bayern Münih'ten Djordjevic'in oyuncusuydu da daha önceden de bir birlikte, birliktelikleri vardı diye hatırladım. Yanlış olabilir ama büyük ihtimalle doğru.
Yo yo doğru.
Ee, yani öyle onun da bir avantajı olabileceğini düşünüyorum Barthel'in iyi sezon geçirmesi anlamında. Ee, bakalım ya hep birlikte göreceğiz. Ee, şimdi şeyi şöyle bir değerlendirme yapayım, toparlayayım. Ee, şimdi geçen bana göre, beni yine benim penceremden, geçen sezonki koçtan daha doğru bir koç seçimi. Ee, geçen sezonki oyunculardan bu sezonki transferleri karşılaştırdığım zaman e, arada çok bana göre arada çok büyük bir fark olmamakla birlikte belki çok küçük bir farkla bu seneki oyuncuların bir seviye daha e, oyuncu bazında yani tek tek baktığımda bir seviye daha kaliteli oyuncular olduğunu söyleyebilirim. İki. Üçüncü veri de Fenerbahçe'nin seyircisinin olacağı bu sene. E, her ne kadar ben e, maç, maçlara gittim böyle büyük bir hevesle e, oranın salonun ağzına kadar dolacağını falan tahmin tahmin ediyordum. Fakat işte e, içeri, içeri girerken şey oldu. E, ilk defa orada gördüm uygulamayı. Aşısız kimseyi içeri almıyorlar ve işte çocukları içeri almıyorlardı. Biraz da hani şeyin e, maçın boş olmasının sebebi herhalde o aşı hikayesiydi. Hatta ben iki aşı olduğum halde işte bir tanesi yansımamıştı. Beni de almıyorlardı içeriye. İşte ondan sonra bir şeyler, bir uygulamalara girdim, bir şeyler bir şey yaptım. Neyse öyle girdim. Şimdi bu sene o seyircinin de oluşu Fenerbahçe'yi, e, Djordjevic'i özellikle bence çok rahatlatacaktır. Özellikle böyle sil baştan yapılıp yeniden kurulan bir e, kadronun alacağı her galibiyet, özellikle iç sahada alacağınız her galibiyet sizin sezon motivasyonunuzu çok olumlu etkiler ve buna gerçekten bu tarz kulüplerin çok etkisi olur ki Fenerbahçe'nin zaten hepimiz biliyoruz o yani seyirci üstünlüğünü, seyircinin e, ne kadar takımı ittirebildiğini.
E, bu üç tane faktör, koçun açlığı ve geçen seneye göre daha iyi oluşu, kadronun bir tık daha iyi oluşu ve seyircinin geri dönüşü e, geçen seneki Fenerbahçe'yle kıyasladığımda e, Fenerbahçe adına olumlu sinyaller veriyor. Ama ilk söylediğim guard eksikliği ne, bu üç tane e, olumlu faktörü ne kadar baltalayacak e, veya ben bu konuda yanılıyor muyum veya haklı mıyım? Onu sezonun ilerleyen bölümünde hep birlikte göreceğiz.
Göreceğiz. Fenerbahçe'nin de ilk maçı yarın galiba, değil mi?
Lig, lig maçı Fenerbahçe'nin e, yarın değil sanıyorum.
Pazar mı?
Bilmiyorum, yani tam emin değilim. Pazar pazar günü sanırım da.
Ben bir şeyler ekleyebilir miyim bu senin söylediklerine Erdem? Şimdi taraftar ama bu biraz e, iki ucu nasıl anlatayım? Keskin bir bıçak gibi. Tabii ki müthiş bir faktör. Ama bu yeni takım ne bileyim ilk o bu işte top ne diyelim.
Olumsuz tarafları da var. Tabii olumsuz tarafları da olacak.
Hayır yani baskı tarafı da var veya peşi sıra gelen mesela bir ligde bir Galatasaray mağlubiyeti çok büyük olay olur şeyde Fenerbahçe kulübünde.
Mutlaka. Mutlaka.
Bir de yani e, Obradovic'in ilk sezonu bittiği zaman baya yani ya bu Obradovic bir şey bilmiyor falan filan gibisinden laflar ediliyordu yani. Çünkü işte Euroleague şampiyonu olacak, sanki bir senede olunacakmış gibi. Yani sabırsız olması o taraftarın kulüp içerisinde her zaman böyle bir iyi kabile iç savaşları dönmesi, yani başkanın adamları ne bileyim işte kaybetmişlerin şeyleri falan, yani dedikodusu bitmiyor. Ee, o yüzden e, hani Djordjevic'in üstünde o şey hepsine katılıyorum. Bu, bu bugünkü e, bu seneki kadro daha iyi. En azından bir Hamilton yok <laughs> kadroda. <laughs> Bilmiyorum nasıl transfer etmiş şey, zamanında, çünkü ben hani Gherardini falan bayağı işte N B A genel menajeri falan diye görüyordum. Yani sabretmeleri lazım ve de hakikaten canı gönülden Fenerbahçe'nin böyle çabuk o kimyayı yakalayıp işte seyirci desteğiyle de falan yani rekabeti yükseltmesini canı gönülden istiyorum. Ama o yani pozitif tarafların şeyleri de var, tura tarafları da var. O şey konusunda hakikaten yani en Fenerbahçe'yi işte yakından takip edenler de en az iki tane gardımız olması lazım falan diyorlar. Yani o, o konuda hakikaten ciddi bir sadece şu anda De Colo'ya kalmış bir durum var.
Kağıt üstünde kısa oyuncular gözüküyor ama e, yani bana göre, benim basketbol anlayışıma göre Guduric, Şayok, Şehmuz, Melih, Pierre, Bunların hepsi bana göre aynı tarz kısa oyuncular.
Evet. Dediğim gibi.
Bunların hiçbirine topu verip etkili bir şekilde, tekrar ediyorum, bir basketbol Süper Ligi ortalama bir maçtan bahsetmiyorum.
Evet.
Üst seviye Euro Lig kazanılması gereken korakor geçecek bir sert maçtan bahsediyorum. Topu eline alıp e, yaratacak, kendileri için veya takım arkadaşları için yaratabilecek özellikte oyuncular değiller. Kendilerini geliştirebilirler mi? Başarılı bir sezon geçir, geçirebilirler mi? Yoklukta e, özellikle oyun özelliklerini, oyunculuk özelliklerini ilerletebildiğini oyuncuların gördük. Yani bu böyle bir sezon geçirecek bir veya iki tane oyuncu. Örnek veriyorum, Marial Shayok. Müthiş bir e, potansiyel oyuncudur. E, bu say, bu söylediğim tarzda bir oyuncu olabilir. Yani çok beklenmedik bir sezon geçirebilir Shayok. E, orasını işte dediğim gibi hep birlikte göreceğiz. Ama bütün verilere şu anda kağıt üzerinde baktığım zaman mutlaka ve mutlaka Fenerbahçe'nin e, etkili bir, yaratıcı bir kısa oyuncu. Ben bugün Fenerbahçe'nin koçu olsam e, ne yapıp edip bir şekilde, yani ne yapıp edip derken hani finans kısmını söyleyeyim, yani belki bütçe aşılmış olabilir vesaire. E, ne yapıp edip bir şekilde bir yolunu bulur. Mutlaka bir etkili bir kısa oyuncu bir yerlerden bulup getirmek e, zorunda hissederdim kendimi. Bunu da bu tarihte ben buradan söylemiş, hatırlatmış olayım. Yani düşüncemi daha doğrusu belirtmiş olayım. Ee, nasıl gelişecek olaylar onu hep birlikte göreceğiz.
Göreceğiz hep birlikte. Peki efendim, e, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla benim son ekleyeceğim şey, biz bu yola yani Efes'i anlatmak için çıktık. Çünkü Efes'in pek öyle medyada falan çok fazla görünürlüğü yok. Bir de hani Efes'ten de bilgi çıkmıyor kulüpten. Ama işte Erdem Adam'ın sayesinde yani en önemli rakibimiz hem ligde hem şeyde, Euroleague'de bir takımın böyle bu kadar güzel röntgenini <laughs> çektiğini görmek ve bizim de işte Efes kafasında yayınlanmış olması beni çok mutlu etti açıkçası.
Evet. Evet. Ben e, en son bir şey eklemek istiyorum. E, biz burada Efes konuşuyoruz e, başla e, şeyle, ağırlıkla. E, kulübümüze e, emeği geçmiş, e, iki sene baş antrenörlüğünü yapmış olan e, Ivkovic'i de burada anmadan geçmemek lazım. Ondan sonra e, evet, e, basketbol kariyerinin, koçluk kariyerinin daha doğrusu en sonunda geldi buraya. Önder, senin dediğin gibi keşke daha evvel geleydi. Bir on sene evvel geleydi.
on sene önce gelseydi. <laughs> Evet.
on sene evvel gelseydi çok şeyler şey edebilirdi tabii ki. Yani ben şöyle bir şey hatırlıyorum mesela.
E, Ivkovic bir şeye hakeme itiraz ettiği zaman böyle sahada bir sessizlik olurdu. Böyle hakemler, oyuncular falan dönerler, bakarlardı adama. Yani böyle bir böyle bir e, saygı vardı.
Ağırlığı.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu bir, bir ağırlığı vardı. E, öyledir böyledir iki sene e, şeyini yaptı ve Efes'ten emekli oldu biliyorsunuz. Ondan sonra çalışmadı, bir takım almadı. E, Nejat Sayman hocam yazmıştı e, Facebook'ta. E, ben de katılıyorum kendisine. İnşallah e, Anadolu Efes e, herhalde daha doğrusu e, cenazesine bir temsilci göndermiştir diye düşünüyorum. E, takımı temsilen. E, böyle bir şeyi atlamamak lazım tabii. Atlamamaları lazımdı. Ondan sonra herhalde göndermişlerdir, düşünmüşlerdir. Ben düşündüğüme göre onlar haydi haydi düşünmüştür. E, böyle bir şey var. E, Erdem, senin söylemek istediğin bir şey var mı en son?
Abi e, senin de söylediklerin gibi Ivkovic gerçekten e, Avrupa basketbolunun çok önemli, çok büyük koçlarından, e, en büyük koçlarından birisiydi. E, Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun. E, bunun dışında kendisiyle ilgili ben Gaziantep'in yardımcı antrenörüydüm Efes koçuyken. E, biz iki defa yenmiştik Ivkovic'i. E, bu da bizim benim için benim kariyerimdeki önemli noktalardan biridir.
<laughs>
E, ona karşı tabii onun takımına karşı oynamak, Efes'e karşı oynamak her zaman benim için ayrı bir gururdur, şereftir. E, toprağı bol olsun diyelim.
Peki efendim. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Hayırlı olsun tekrar sezon.